Anında yükleme yapabilmek tabii ki önemli. Zaten biz kliniğimizde tüm tedavi protokollerimizde buna önem veriyoruz. Nasıl mı yapıyoruz? Öncelikle tomografi bize burada çok çok yardımcı oluyor. Çünkü tomografi sayesinde kemiği tüm hatlarıyla boyutsal ve yapısal olarak gözlemleme ve ölçebilme şansımız oluyor. Sonrasında tüm frezeleme, yani implant yuvası açma işlemlerimizi de immediyat yükleme, yani anında yükleme yapabileceğimiz formatta yapıyoruz. Yani biz baştan aslında anında yükleme yapabilmeye karar veriyoruz ve buna yönelik bütün işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Tek kronlarda veya parsiyel eksiklerde, yani bölgesel eksikliklerde aynı gün içerisinde yüklememizi yapabiliyoruz. İmplantımızı yerleştiriyoruz. Bazen diş çekimini yapıp implantımızı yerleştirip ölçümüzü alıyoruz ve yirmi dört saat içerisinde de üst yapısını yerleştirmiş oluyoruz bu bölgesel eksiklik ve tek diş eksikliklerinde. Ama full ağız olduğunda, özellikle alt üst full ağız olduğunda çoğunlukla yetmiş iki saat konsept dediğimiz konsepti uyguluyoruz. Çünkü full ağızlarda biraz daha fazla dikkat etmemiz gereken noktalar var. Onu da farklı bir videoda daha detaylı anlatacağım.